Tanımadığım insanların düğününe gitmek için hazırlandığıma inanamıyorum. Hem de kocam olacak. Yani belki kocam olacak adamı ekip. Hadi bakalım. Hayırlısı. Kazasız belasız inşallah. Anne. <clears throat> Vallahi hissetti. Efendim anneciğim.
Ezgi, nasılsın kızım?
İyiyim anneciğim. Sen nasılsın? Ünal abi nasıl?
İyiyiz, iyiyiz yavrum, iyiyiz. Ne olsun işte hala kafenin tadilatıyla uğraşıyoruz.
Aa gece gece. Bitmedi mi daha?
Yok bitmedi kızım. Ya şimdi otoparkın girişini falan hep değiştirdik. Ay ama çok güzel oldu Ezgi. Bak bak canım kocacığım. Çok çalıştı ama değdi vallahi.
Aa, Ezgi merhaba. Hafta sonu gelsene kızım.
Heh, gelsene hakikaten Ezgi'cim. Çok özledik biz seni kızım. Bak biz gelemiyoruz oralara.
Vallahi özledik, gel hadi gel gel gel.
Heh.
Anneciğim, Ünal abicim ben de çok özledim sizi. Ama benim hafta sonu için bir programım var.
Aa, doktorla mı? Kızım görüşüyor musunuz yoksa?
Evet, tabii.
İyi tamam o zaman. Onu da al gel hadi.
Anneciğim şimdi olmaz. Yani daha sizinle tanıştırmam için biraz erken.
Allah Allah. Hayır niye tanıştıramayacakmışsın onu anlamadım.
Aman Nevin'cim bu kadar sık boğaz yapma.
Tamam peki hadi güzel kızım. Hadi öpüyoruz seni biz. <laughs>
Ben de sizi öpüyorum. En yakın zamanda geleceğim anneciğim, söz. Ünal abicim. Hiç utanmıyorsun, annene yalan söylüyorsun. Cansu?
Hmm. Levent'in kızı geldi.
Aa, ne?
Hı hı. Yani işte bu sefer iyi oldu ama geldi. Kaç gündür Levent konuşacağım konuşacağım diyordu. Bir sürü bahane uyduruyordu. Ama bu sefer konuşmaya mecbur kaldı.
Evet iyi olmuş. İnşallah bu sefer güzel geçer.
Geçer geçer. Sen ne yaptın? Heyecan var mı yarın için ha? Serdar'la yemekten bahsediyorum.
Aa,
Bu sefer de o ekti değil mi? Tabii. Tabii adamı elli kere ekersen olacağı buydu zaten.
evet yani bir işi çıkmış.
Ha, plan program falan yaptınız, randevulaştınız değil mi?
Evet evet randevulaştık.
Ha, güzel.
Ezgi bu valiz ne? Nereye gidiyorsun?
Bursa'ya. Ay, annemler kafenin tadilatını bitirmiş de. Öyle bir gel dediler. Ben de yemek iptal olunca hazır. Gideyim bari dedim.
Ha, iyi düşünmüşsün. Ay ben de mi gelsem acaba ya? Bana da bir değişiklik olur. Ama yok. Gelmeyeyim. Gelmeyeyim, gelmeyeyim. Ee, Levent kızıyla konuşacak ya. Ben en iyisi burada kalayım. Tamam. Kalayım değil mi?
Evet evet yalnız bırakma.
Tamam. Dur ben de bir elimi falan yıkayayım ya.
Burnum uzayacak Ezgi, burnum uzayacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.